Evet merhaba arkadaşlar, ben Umut, yanımda Sıla. İşte dedim size Sıla gelecek diye, Minecraft'a devam edeceğiz. Maden bol olsun ha. Ta yeni bir dünya yaratmıştım da.
Hı.
O yüzden ha.
Yine mi yeni dünya?
Ya diğer dünyalarda yapacak hiçbir bok yok. Allah, burada slime ball vardı, lanet olsun bu hayat.
İşte lanet olsun. Ha bak böyle.
Evet, slime ball. Beyler video çekmeyecektim. Ha, çekmeyelim mi Sıla?
Çekelim.
Tamam, bir Sıla video çekelim diyor da.
İki arkadaşlar bunu
Ha bu.
Of.
Ya amma kasıyor ama. Düşüyormuşum la.
Haydi.
Heh, çıktı.
Yine evin üstü bile kapalı değil.
Çünkü bura ağaçtan ev.
Açık.
Şuraya bak, lavlarla gözle bakın. Mesela bir lav buradan ta şunları bir yaktı ağacın tümünü. Şuradan işte lav gözetleme kuleleri yaptım. Ha bak, yaptım.
Hı?
Set yaptım. Bu arada benim demir şeyim. Ya ben demir tek şey mi? Ha tamam.
Ha bunu, şunu bak şunu şu
Ne? Ha, tamam. Doğru. Ha, domuzları katlettim. <laughs> Ha, şunları kullanmak yerine ilk tahtayı kullanayım ya. Öyle bir... Arkadaşlar ayarlamalara çok dikkat ediyorum. O doğru dürüst ayarlayamasam ellerimi. Aa, doğru ya, bura bataklık. İnşallah cadı olmaz. Ha Sıla diyeyim, bu arada bataklıkta cadı evleri oluyor.
arayalım mı?
Arayalım.
Sonuçta.
Slime ball gelecek, lanet olsun. Hem Dutch.
Hem sesler duyuluyor birkaç tane.
Oradan ses geliyor mu?
Evet.
Gelmiyordu. Tamam.
Ama ses duyuluyor gibime geliyor.
Ya kulaklıktan ses geliyor.
Hani şu
Amca! Yalnız akşam olursa sıçtık.
ne topluyoruz o zaman.
Yok.
Burada bu ne var?
Ben bir nokta beşte kaldırı ha, mantar ağaçları oluyordu bir şeyde, bataklıkta, ama o bir yeni sürümle kaldırıldı. Onu da diyeyim. bir nokta beşi kullanıyorum. Acıktım. Şunu yiyeyim. Ya köpek bulursak iyi, kemiğimiz var. Yani.
Böyle
Ya burada olmaz da şuralarda olur. Sıla'ya vereyim biraz o konuşsun. Sıla!
Ya üf, tamam.
Hı, taktım.
Konuş. Merhaba arkadaşlar, ben Sıla falan.
Şimdi, merhaba arkadaşlar, ben Sıla.
Biraz ses.
Şimdi Umut Bey evine çıkıyor.
Şu an çıkmayacağım da.
Ama çıkmadan önce bir şey yapıyor.
Yanlarımı.
Gerçekten de iyi duyuluyormuş. Ay. Küçük kat. <laughs> Ay. Çimen sesleri. Şimdi evine mi çıkacaksın Umut? Hı, şimdi evine çıkıyor.
Allah, çünkü akşam oluyor. Akşam olunca zombilerin falan arasına dalıp Gangnam Style yapalım.
<laughs> Ay.
Gangnam Style. Dı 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 dı. Gangnam Style.
Şimdi evimize geldik. Ama akşam olmasını biraz daha beklememiz lazım. Bir kapatıp açmak. Allah!
Ya
Bir can gitti. Aha geldi. Yarım kalp oldu. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, Umut bir şey demek istiyor.
Bu arada Sıla da oynayacak Minecraft. Ona öğreteceğim. Oynamayı bilmiyor şu an. Ona öğreteceğim. O da çekecek videolar. Bir bilgisayar alınsın ona da. Birlikte çekeceğiz. Şu obsidianları almak istiyorum. Nether'a gideceğim. Ben Nether'a gideceğim. Obsidian verin bana. Dermiş gibi bir şey. Ah.
Allah'ım yarabbim ya. Şu küçük sesler tuhaf geliyor. Tabii bir açıyorsun bir kapatıyorsun. Ama.
Ee,
Ha, akşam karardı.
vay siktir.
Ay dur aşağı atlayayım deme ama.
Hayır.
Yarası.
Hayatta.
Anam yarasalar da çıkıyor.
Go kim?
Korkma. Aha. Korkma korkma. Bir şey olmaz. Cadılara iksir verirsen sen, sana ne yapıyorlar da?
Öldürüyorlar.
İksir verdiğin zaman da.
Evet. Dur biz neyde oynuyoruz bu arada? Kolay tamam. Şurada parti yapmaları lazım.
Aha. Sıçtık.
Zombiler de geliyor.
Ha, evet arkadaşlar bir dakika. Neyse devam edelim.
Ben konuş.
Ha, Sıla'ya vereyim. Onun için. Şimdi Sıla'ya vereceğim biraz o konusu. Bir arada on beş dakika çekeceğiz. O yüzden Sıla'ya vereyim. Şu an altı, otuz yedi, otuz sekiz diye gidiyor. Sıla'ya veriyorum. Bu sefer gerçekten. Haydi bay bay. Bay bay.
Şimdi oyuna döndük. Zombiler falan var. Örümcek. Ama buradan biz
Yalnız örümcek buraya çıkabiliyor biliyor musun?
eyvah gide eyvah. Örümcek, örümcekler çıkıyorsa. Ay dilim de dönmedi. Hmm.
Korkuyorum ya.
Üf, korkma. Aa, yeşil şey de var.
Sıçtık.
Haydi öldürsene onları.
Da, dalayım da aralarına sonra ben öleyim.
Ölmezsin sen. Üf.
Ha, ölmem.
O kırmızı şey neydi?
Şuradan dalayım.
Üf. Damlamasa zaten şaşardım.
Bak şurada tam bir örümcek var.
İki tane zombimiz var.
Uyuyayım mı? Uy.
İyi madem uyu.
Dur bir şey. Şu tahtadan ayrı.
Hadi,
Normal. Ben uyuyayım mı? Beni görmeden ben uyuyayım.
hadi çabuk uyu.
Parası yok kolay.
Anam zombiler kaybolmuş. Hangi sıraya gittiler lan?
Bak şurada var.
İşte. Hadi çabuk uyu da bitsin.
Oraya geçeceğim.
Tabi kaybolmazlarsa.
Biraz hızlı konuş.
Tabi kaybolmazlarsa. Anam yanıyor.
Ya!
Ha. Allah.
Oha oha siktir.
Eh gitti.
Amına koyayım. Burada
Aa, bak bir tanesi, iki anam iki tanesi yandı. Ha biri söndü. Çabuk çabuk. Koş. Anam iskelet de var.
asiktir iskelet.
Üf, daha iyi sopasına vur. Allah bir ürkütücü.
Bir dakika bir şey mi düştü?
Yok. Bir ürkütücü oldum. Ay yine iskelet.
Aslan aslansın sen.
Üf ya buraya da hep haya öcüler salmış.
Canım.
Aa. Aa.
Allah.
Nasıl ok atıysa. Ha geliyor.
Ben son buradan bir okum olsa yağdırırdım.
Öcü.
Ha, yandı. Yandı gitti bitti.
Ya örümcek olması lazım.
Örümcek. Aha, örümcek. Al sana örümcek.
İlk inşallah sende.
Eyvah. Yok galiba. Varmış kulağımın dibinde.
Ya örümcek geldi gözümüzden.
Gözünden başından ok yemişsin. Eyvah. Mağara mı diyeceğim? Yok, mağarada değilmiş. Ama mağaraya da pek benzemiyor. Hı hı. Mağara değil. Gizli bir geçit diyelim biz buna. Nereye doğru gidiyorsun bu arada? Siyah şey ne diyeceğim ama mağara. Şimdi nereden geldikleri belli oldu. Anam, Umut, korkmaya başladım.
Evet arkadaşlar. O şarkı da seksi.
Anne geliyor.
A- aç kapıyı. Burada bir şey yok. Geldi. Tamam arkadaşlar, bir videoyu durduracağız o yüzden. Hemen iki dakika durduracağız. Evet arkadaşlar, oyuna döndük. Annem bilgisayarda bir şey baktı. Devam edeceğiz. Ha, duyduğuma göre böyle tek taş yerlerde dungeon oluyor. Etrafını onun kaz kazarız. Şuradan çıkılıyor. Lan dur, ben bu mağaranın şeyine çıkış yeri koyup yapmama gerek yok. Adamlar yapmış.
Çıkış değil. Renkli. Neyse. Aklıma geldi.
Tamam. Ben koyayım. Dediğim gibi arkadaşlar, yeni klavye aldığımız için elim pek alışkın değil.
Sıla sen bunun yeni klavye olduğunu bilmiyordun değil mi?
Hayır. Ama sayende öğrendim.
Ne var la burada?
Ne olacak?
Aa kömür çok iyi. Dur.
Su da var.
Tamam. Güzel.
Konuşmayı ben yapayım mı?
Daha sonra bir. Ne güzel.
Korkmaya gerek yok.
İyi ki de almışım bunu yanıma. Mağaraya çıkacağımız zaman önlemi almamız lazım. Sıla sen utanıyordun.
Eh geçti utancımız sayende.
Tamam az sonra vereceğim.
Sayende bu sefer de konuşmak isteği başladı.
Az sonra vereceğim.
Kömür madeni çıktı gitti başımıza.
Arkadaşlar Sıla'ya vereceğim. Bir dakika şurayı bir bitireyim. Kulaklık kulaktan kulağa geçiyor. Kaç olmuş? on sekiz. Tamam arkadaşlar şimdi Sıla'ya vereceğim. Görüşürüz.
Sanki Umut.
Yalnız tam dur. Tam kalbimizden yemişiz ne oldu?
Ne oldu?
Desen tam kalbimizden yemişiz.
Tam kalbimizden yemişiz oku.
Görüşürüz.
Su sesleri de geliyor kulağıma. Rahat rahat. Oh şıkı şıkı.
Hoca.
Üf, haşin anam bu yarasa sesi nereden geliyor?
Oha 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 oha. Oha.
Üf, tamam kaç kere oha oha dedin ya.
Ee, böyle geçmiş.
Aha bak burada yarasacık var. Var. Umut biz yanacağımıza benziyoruz. Aha yarasacık.
Ha!
İyi.
Ölüyordum ölüyordum.
Üf, git şuradan yarasa. Aha yandı.
Ha ya.
<laughs> İyi tamam daha kapatma. Gitti lav.
Yalnız bir şuraya ki inmeden önce ilk şunu alacağım. Şuraya koyayım sonra bunu alacağız.
İlk önce al sonra.
Konuşsana oğlum.
Ee konuşacağım. Ne konuşacağım? Bunların ismi neydi? Demir madeni.
Yani demiri şu an maden olarak alıyoruz.
Ah.
Demiri şu an maden olarak alıyoruz.
Demiri şu anda maden olarak alıyoruz.
Ve her yer
Burası da kapalı.
diamond
Sanki yani. Diamond elmas şanslı.
Diamond elmas derken.
Diamond. Elmas ya.
Diamond.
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 Diamond. Üf, tamam.
Tamam sus söyleyeyim.
<laughs> Evet, söyleyemiyorum.
Bak.
Allah, üf, gitmemiş. Yarı sesleri hala geliyor falan. <laughs> Sen misin altı kazan? Aldın. Gitti. Üf, yarasa sus ya. Üf. Susar mısın yarasa? Üf.
Sesler çıkarıyor.
Hmm.
Sesi buraya kadar geliyor çünkü.
Aha.
Anne yandım. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı versin, Allah belanı versin, Allah belanı versin, Allah belanı versin.
Aha.
Allah belanı versin, Allah belanı versin, Allah belanı versin.
Nereye gidiyorsun? Olduğun yerde dur.
Allah belanı versin, Allah belanı versin, Allah belanı, Allah belanı.
Tamam ya sus.
Heh. Siktir git. Siktir git. Siktir. Ya siktir.
Yani sen bir yerde daha var.
Alayım ben hemen şunları. Ödüm bokuma karıştı zaten.
<laughs> Anam. O neydi?
X P.
X P. A, X P var.
Şu barı dolduruyor. dört level olduk şu an.
Ee, öbür taraf.
Ödüm bokuma karıştı ya.
Tabi lavlar hemen gelmeden önce toplarsak iyi.
Sıla'ya vereyim o konuşsun.
İyi. Allah bugün de ben konuşmaya çok hoşuma gitti. Anam yine kömür var. Ve yine lav. İlk önce kömürleri mi alacaksın yoksa lavları mı?
Kömür. Kömür önemli.
Hmm, Allah. Şuraları da bitirelim. Çok var, çok var, çok çok çok.
Hayır, sen.
Hayır.
Ay, tamam, bunlar kömürdü. Hmm, kaç? beş level leveli de geçeceğiz. beşinci leveli de.
Güzel.
Ama aa, geçtik, altı level olduk.
Arkadaşlar. Love. Love.
Ee, aşağı mı gideceksin? Eyvah. Korkma.
Arkadaşlar.
Aha, yine kömür mü o? Ay, yine.
Çünkü arkadaşlar Umut belki şey.
Arkadaşlar Umut belki hmm, mağaraya belki girebilir.
Evet.
Yani mağarada ev yapabilir. Çünkü bir, bir oyunumuzda mağarada bir ev yapmıştı. Hem de çok güzel.
Ha? Ne? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.